Evet sevgili Karacabeyliler, korteji birazcık daha geniş tutmak için aranıza yayılalım lütfen. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Şehitler ölmez, vatan bölünmez. Sevgili Karacabeyliler, lütfen. Sevgili Karacabeyliler, arkada yürüyen vatandaşlarımız var. Lütfen birazcık daha saygılı olalım. Korteji
Irmağının akışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm. Hey, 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 hey. Sevdalıyım yangın yeri Bursa'dan su doldurur eline. Mavi boncuk takışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm. Mavi boncuk takışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm. Hey, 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 hey. Mavi boncuk takışına ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm, ölürüm Türkiye'm.
Lütfen buraya davet edelim. Öncelikle saygı duruşunu yapmak ister teşekkür ederim. Evet, başta Gazi Osman Paşa Atatürk, arkadaşım ve tüm arkadaşlarım ve tüm aziz şehitler, aziz ruhlarına bir dakika saygı duruşuna davet ediyorum.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim ve ehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tariqil müstakim bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti habibike ve rasulike kerim ve afu anna ya kerim ve afu anna ya rahim ve gfir lena zunubena bi fadlike ve cudike ve keremike ya ekremel ekremine ve ya erhamer rahimin. Ya Rabbel alemin, aziz şehitlerimizin aziz ruhlarına ithafen okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerimlerden, Hatm-ı Şeriflerden, Yasin-i Şeriflerden, İhlas-ı Şeriflerden hasıl olan bütün sevap ve hasenatı öncelikle Karacabey'imizden şu değerli, kıymetli insanlarla birlikte tek bir halinde kitabımız bir, Kur'an'ımız bir, dinimiz bir, ay yıldızlı bayrağımız bir, vatanımız bir diyerek dualarımıza amin diyerek sevgili Peygamberimizin aziz ruhuna hep beraber içtenlikle, samimiyetle, ihlasla hediye eylediyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. Ehl-i Beyt'in ruhlarına, sahabe-i kiramın ruhlarına, bütün peygamberlerimizin aziz ruhlarına Karacabey'imizden hediyeler eyliyoruz. Vasıl eyle ya Rabbi. Kimsesizlerin, unutulanların, gariplerin de ruhlarına bu vesileyle hediyeler eyliyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alem, özellikle dinimiz için, devletimiz için, milletimiz için, ay yıldızı şanlı Türk bayrağımız için, bayrağımız göklerde Ayaklar altına alınmasın deyip, kutsal vatan topraklarımıza düşman ayağı basmasın deyip, namusumuza düşman eli uzanmasın deyip, ezanlarımız minarelerden susmasın deyip, kutsal vatan topraklarımız bölünmesin deyip, dünyasına kanmadan, anasına babasına doymadan, çoğu henüz yeni dünyaya gelmiş olan yavrularını, bebeklerini dahi doyamadan ve göremeden, kokusunu ciğerinde, yüreğinde, bağrında hissedemeden bizler için ve bizlerden sonra gelecek olan nesiller için ve bu bayrak için, bu vatan için dünyasına kanmadan canlarını feda eden tüm aziz şehitlerimizin aziz ruhlarına Karacabey'imizden bu değerli insanlarla birlikte birlik beraberlik içerisinde hediyeler eğiliyoruz. Sen vasıl eyle aziz şehitlerimizin ruhlarını şu manevi tablodan hediye haberdar eyle ya Rabbi. Vefat etmiş olan gazilerimizin de ruhlarına hediyeler eğiliyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Yaralı olan gazilerimizi acilen şifalar nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Öncelikle başta Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının da aziz ruhlarına okunan Kur'anların sevabını hediye ediyoruz. Sen vasıl eyle ya Rabbi. Uğruna nice şehitler verip şehitlerimizin kanıyla sulanmış olan her karış toprağında burcu burcu şehitlerimizin kanı kokan bu kutsal vatan topraklarımızı, memleketimizi, güzel yurdumuzu, Bursa'mızı, Karacabey'imizi her türlü tehlikelerden muhafaza ve emin eyle ya Rabbi. Özellikle milletimizin ve memleketimizin başına bela olan bu terör belasından bizleri muhafaza ve emin eyle ya Rabbi. Bizleri birlik beraberlikten ayırma ya Rabbi. Dirlik düzenlikten ayırma ya Rabbi. Birliğimizi, beraberliğimizi, aramızdaki sevgimizi, muhabbetimizi ve dayanışmamızı bozmak isteyen harici ve dahili, iç ve dış düşmanlardan bizleri muhafaza ve emin eyle. Onların ıslahı mümkünse ıslah eyle. Eğer ıslahı mümkün değilse Kahhar ismi şerifin hürmetine kahr-ı perişan eyle ya Rabbi. Dualarımızı kabul eyle ya Rabbi. Aminlerimizi kabul eyle ya Rabbi. Bizleri birlik beraberlikten ayırma ya Rabbi. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve lil müminine yevme yekumul hisab bi rahmetike ya erhamer rahimin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Özellikle aziz şehitlerimizin aziz ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Allahümme salli ala.
Ambulans, ambulans, çok abi.